Arkadaşlar e, merhaba. Bugün sizlere motor bağlantı şekillerini önceki videolarımdan anlatmıştım zaten. Bugün sizlere hangi motorun nasıl bağlanması gerektiğini anlatacağım. E, gördüğünüz gibi bizim iki çeşit motor bağlantımız vardı. Üçgen ve yıldız şeklinde. E, bir de yıldız üçgen bağlantımız var. Bunu daha sonra anlatacağım. Bir de motora sürücüyle veya soft starter'la yol verme yöntemimiz var. Şimdi arkadaşlar burada hangi motora soft starter ve sürücüyle yol verilir? Hangi motor yıldız bağlanır? Hangi motor üçgen bağlanır? Hangi motor yıldız üçgen bağlanır? Bunun hakkında biraz konuşalım. Ee, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde iki adet motor etiketi var. Şimdi burada bu motor etiketinde bakın görüyorsunuz Gamak marka bir motor. Üçgen ve yıldız bağlantı şekline müsait diyor. bir buçuk K V iki at gücünde iki horsepower, ee, güç faktörü sıfır seksen sekiz elli hertzlik bir motorumuz var. Şimdi arkadaşlar bu motor üçgende iki yüz yirmi, yıldızda üç yüz seksen bağlantıyla çalışır diyor. Peki bu ne demek? Yani benim motorum yıldız bağlantıda üç yüz seksen yani üç faz, üçgen bağlantıda iki yüz yirmi yani iki faz bağlantı. Şimdi arkadaşlar burada baktığınız zaman üçgen bağlantı bu şekilde ama ben üçgen bağlantıya da gördüğünüz gibi R S T yani üç faz gireceğim. E peki üç faz girmeme rağmen burada üçgen iki yüz yirmi ile demek istediği ne? Yani eğer siz bu motoru üçgen bağlantıyla kullanmak istiyorsanız bu motora bir adet motor sürücüsü, invertör olarak da geçer, bağlamanız gerekir arkadaşlar. İki fazlık yani tek faz iki yüz yirmi voltla çalışan bir adet motor sürücü bağlayacaksınız ve bu motor sürücünün çıkışlarını bu şekilde üçgen olacak şekilde U V W kısımlarına motorun bağlayacaksınız arkadaşlar. Yani buradan şunu anlayabiliyoruz. Eğer motor etiketinde üçgen iki yüz yirmi ibaresini görürseniz arkadaşlar bu motoru ne yapıyoruz? Sürücü ile veya soft starter ile kullanıyoruz. Üçgen iki yüz yirmi bağlantısını gördüğünüz zaman bu motoru üçgen bağlayıp bu motora direkt olarak üç faz yani üç yüz seksen volt bağlayamazsınız arkadaşlar, motoru yakarsınız. Bunu buradan size söyleyeyim. Yıldız üç yüz seksen dedi ise direkt bu motoru biz yıldız şeklinde bu şekilde bağlayıp bu U ve W uçlarına R S T uçlarımızı direkt girerek direkt üç yüz seksen volt bu motora verebiliriz, çalıştırabiliriz. Yani yıldız bağlantımızda herhangi bir problem yok. Ee, önceki videolarımda anlattığım gibi ne yapabiliriz? Bir kontaktörle ve bir adet butonla bu motorumuzu sürebiliriz. Ancak iki yüz yirmi üç yüz seksen ibaresini gördüğünüz zaman bu motora direkt yol verme işlemi uygulayamazsınız. Bir sürücü veya soft starter bağlamanız gerekir. Peki arkadaşlar, hemen biraz yakınlaştıralım. Bakın burada ise yedi nokta altı kilowattlık ve on beygir gücünde bir motorumuz varmış. Bu motorda ise üçgen üç yüz seksen volt diyor. Bakın üçgen bağlantıda üç yüz seksen volt bağlantısını kullanabiliyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Bu motoru biz üçgen bağlarsak direkt yol verme işlemi olarak üç yüz seksen voltla bu motoru sürebiliriz. Yani bu motoru kullanmak istersek, daha doğrusu bu motoru direkt yol verme yöntemlerinden birisiyle, yani üçgen yol verme, yıldız yol vermeden üçgen yol verme işlemiyle kullanmak istersek ne yapıyoruz demek ki arkadaşlar? Bu motoru üçgen bağlayıp direkt yol verebiliyoruz. Ha, bu motora da isterseniz sürücü kullanabilirsiniz. Giriş fazı üç yüz seksen, çıkış fazı üç yüz seksen bir adet motorla bu işlemi yapabilir, şey pardon, bir adet motor sürücüyle bu işlemi yapabilirsiniz. Ancak bakın buradan farkı neydi? Pardon, hemen bunu indirelim. Bakın üçgen iki yüz yirmide direkt yol vermeyi kullanamıyorduk. Ancak üçgen üç yüz seksende direkt yol vermeyi kullanabiliyoruz. Ve bu dediğim işlem tabii ki genel olarak motorun gücüyle de alakalı. Bakın bir buçuk K V'lık bir motor, üçgen iki yüz yirmi, yıldız üç yüz seksen, yedi nokta altı kilowattlık bir motor. Bu yedi buçuk da olabilir. Tam, e, emin değilim çünkü düzgün yazılmamış. E, üçgen üç yüz seksen direkt yol vermeyle kullanılıyor. Orada o zaman arkadaşlar buradan şöyle bir çıkarım yapabiliriz. yedi buçuk K V'nın altındaki motorları, daha doğrusu beş buçuk K V'nın altındaki motorları üçgen bağlamak istersek bir adet motor sürücü bize gerek olacak. beş buçuk K V'nın üstündeki motorlar genel olarak üç, üçgen üç yüz seksen olarak sürülebilir. Tabii ki buna etiketine bakacaksınız ama yüzde doksan bu şekilde olur.
beş buçuk K V'nın üstündeki motorlarda ise üçgen üç yüz seksen direkt yol verme yöntemini kullanabiliriz. beş buçuk K V'nın altındaki motorlar eğer üç yüz, e, üç yüz seksen pardon beş buçuk K V'nın altındaki motorları üçgen yol verme işlemiyle kullanmak istersek bir adet sürücü bağlamamız gerekir. yedi buçuk K V'nın üstündeki motorları ise yıldız üçgen olarak bağlamamız, bunu diğer derslerimde anlatacağım. Yıldız üçgen bağlantı şeklinde bağlamamız tavsiye edilir arkadaşlar. Farkı görüyorsunuz. Üçgen üç yüz seksen, üçgen iki yüz yirmi, yıldız üç yüz seksen şeklinde. Ee, burada bağlantı şekillerini ben zaten size videoda anlatmıştım videolarla. Ee, oradan daha net şekilde görebilirsiniz. Ee, motorların nasıl bağlanması gerektiğini bu videoda size kısaca anlatmak istedim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.